Betatek firması ile işbirliklerimiz 2015 yılında katıldığımız bir Ar-Ge proje pazarı faaliyeti kapsamında başlamıştır. Betatek firmasının ortaklarından Güven Gürbüzer bizim Ar-Ge proje pazarında sunduğumuz ürünlerle ilgili olarak bizden ayrıntılı bilgi almış ve sonrasında üniversitede ziyaret ederek işbirliklerimiz gelişmeye başlamıştır. Bu kapsamda da 6 yıldır devam eden çalışmalarımız sonucunda 2 tane ürünümüze patent başvurusu yapılmış ve şu anda da ticarileşme aşamasına gelmiştir. Ürünlerimizden bir tanesi kemik restorasyonunda kullanılan kalsiyum fosfat esaslı bir üründür. Beta trikalsiyum fosfat olarak anılmakta olan ürünün yüksek saflıkta elde edilmiş olması ve nano boyutta boyut aralığının da yüksek olmasıdır. Bu nedenle de kemik restorasyonunda özellikle ürünün başarılı olacağını hayvan çalışmalarıyla da görmüş bulunmaktayız. Beta trikalsiyum fosfat esaslı biyoseramik malzemeler granül formda, puti formunda, enjekte edilebilir formda ve blok formunda olmak üzere çeşitli klinik uygulamalar için farklı özelliklerde üretilmektedir. Diğer ürünümüz ise sistit solüsyonu adı verilen ve sistit tedavisinde kullanılan hyaluronik asit ve PEG esaslı bir üründür. Hyaluronik asit doğal kaynaklardan üretilen bir malzemedir. Ancak biz özellikle çalışmamızda bakterilerden elde edilen hyaluronik asidi ve ayrıca PEG'i kullanarak patente olabilecek bir formülasyon geliştirdik. Bu iki ürünümüzün de Betatek firmasıyla birlikte ticarileşme aşamasına gelmesi ve patent devrinin yapılması hem beni hem de ekibimi gururlandırmıştır.
Sistit, idrar kesesi iltihabı olarak tanımlanabilen bir hastalıktır. Bu hastalık mikrobik bir enfeksiyon sonucu ortaya çıkabileceği gibi travmatik bir zedelenme veya kimyasal enfeksiyon sonucu da görülebilmektedir. Erişkin kadınların hemen hemen yarısı hayatında en az bir kere sistit hastalığını geçirmektedir. Patent çalışmamızda sistit hastalığının tedavisinde kullanılmak üzere hyaluronik asit ve polietilen glikol esaslı solüsyonlar üretmiş bulunmaktayız. İlk bileşenimiz olan hyaluronik asit, glukoz aminoglukan yapısı sayesinde tahriş olan bölgeye enjeksiyon yolu ile uygulanarak bu bölgede koruyucu bir tabaka yaratmakta ve tedaviyi gerçekleştirmektedir. Bir diğer bileşenimiz olan polietilen glikol ise dağıtıcı ve stabilizatör olarak görev almakta, ayrıca solüsyonun biyouyumluluk değerlerini de pozitif yönde etkilemektedir. Polietilen glikol ilavesi ile birlikte uzun ömürlü kullanılabilen sistit solüsyonlar üretmiş bulunmaktayız.
Patente konu olan beta-trikalsiyum fosfat biyouyumlu biyoseramik tozdur. Tozun sentezini iki aşamada gerçekleştiriyoruz. İlk aşamada kimyasal reaksiyonla tozun sentezini gerçekleştiriyoruz. Bu aşamada kalsiyum fosfat oranı, reaksiyon sıcaklığı, pH'i, karıştırma hızı ve reaksiyon ekleme hızını optimize ediyoruz. Burada bir ara ürün elde ediyoruz. Bu ara ürünü ikinci aşamada sinterleme sıcaklık programını optimize ederek ara ürünün sinterlenmesiyle nihai ürünü elde ediyoruz.
2008 yılında İstanbul'da Yusuf Gacan ile Betatek'i kurduğumuzda öncelikli amacımız Türkiye'de üretimi olmayan ya da sınırlı üretime sahip olan ürünleri ülkemize kazandırmaktı. Bu amaç doğrultusunda cerrahi tekstil implantları, adezyon bariyer jel, cerrahi beyin pedi ve emilebilir hemostat üretimleriyle Türkiye'de ve dünya pazarında bilinir bir marka haline geldik. Bu markayı daha ileriye taşıma adına Yıldız Teknik Üniversitesi ve Profesör Doktor Afife Binnaz Hazar Yoruç önderliğinde Ar-Ge çalışmalarımızı yürütmeye başladık. Mevcut temiz oda, Ar-Ge ve kalite kontrol laboratuvarlarımızı TÜBİTAK, KOSGEB proje destekleri ve öz kaynaklarımız vasıtasıyla genişletme imkanına sahip olduk. Üniversite Sanayi İşbirliği sayesinde firmamızda Ar-Ge kültürünün yerleşmesini, bu çalışmalarda yer alan birçok lisans, lisansüstü gençlerin mesleki eğitim ve becerilerini kazanmalarını veya bunları geliştirmelerini sağlamayı başardık. Ar-Ge çalışmalarımız sonucu geliştirdiğimiz teknolojiler ticarileştiklerinde katma değeri oldukça yüksek olan tıbbi cihaz sektöründe dışa bağımlılığın azalmasına, yeni istihdama ve ihracat yoluyla döviz girişinin sağlanması ve bu sayede milli gelirimizin artmasına katkı sağlayacaktır.